Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Isınma işlemi nedir? Sevdiğiniz kişiyle aranızda sıcaklık olmasını sağlayan bir işlemdir. Bu işlem çok iyi ve tatlı, güzel, olumlu sonuçlar getiren bir işlem. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Hem sizin hem karşı tarafın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve yirmi yirmi beş gün sonra her şeyin düzelip yoluna girdiğini göreceksiniz. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Tek şartımız Ercüment Hocam'dır takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kaşık büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu hazırladığımız işlem kaşık büyüsünü bozar ve sizin huzura, sükunete karışmanızı sağlar. Bu hazırladığımız kağıdı telefonla ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısını alıp adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki bütün büyü ve muskaların bozulduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından, yani şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazması yeterli. Bunu yapan tüm kardeşlerimin bakımlarını ücretsiz olarak yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.